Buradan nereye gideceğiz? Ne yapacağız?
Abicim akşam Kadıköy'e gidelim.
Oo, buradan bir saat git. Akşam bugün cuma. Bir saat gel. O trafik çekilmez.
Gidelim abi, Levent'e gidelim.
Levent'e <laughs> gideceğimize buradan Bursa'ya gitsek daha kısa sürer.
Avcılar'da kız arkadaşım var abi.
Ayrıl. <laughs> 4 saat git, 4 saat gel.
Hayda, hayda.
Hemen ayrıl. De ki bu ilişkinin sonu yok de. Bugünkü konumuz trafik.
Valla İstanbul'da kızım olmasa gelinecek bir yer değil.
30 tane köprü de yapılsa bunun çözümü yok.
İstanbul trafiği artık gerçekten çekilmez bir halde. Yani bunu ben söylemiyorum ya.
Evet abi.
Şu an cidden söylüyorum. Şu an çık, köprüde eşek gibi trafik vardır. Neden abi? Niçin ya?
2005'te trafikte 2 milyon araç varken şu an 3 milyon araç var.
Evet.
Ortalama bir İstanbullu hayatının 7 senesini yolda geçiriyor.
Alacağım bir motor, bakacaksın dalgana, artık trafik olmayacak sözü doğru mu?
Biraz doğru.
Ya biz dua ediyor sıkışmasına, onlar dua ediyor açık olmasına.
Bu arada 2015'te trafik sıkışıklığı konusunda İstanbul dünya birincisi. 200 ülke arasından dünya birincisi, evet.
Dünya mı birincisi?
2016'da birinciliği kaptırmışız Mexico City'ye.
Kim? O camı açtı, gel gel.
Bu İstanbul'da bir çözüm bulmaları lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız inşallah bulacaklar.
Ben sana bir olay anlatayım gene. Abimin bir arkadaşı vardı gene bizim tanıdığımız. Adamın Beylikdüzü'nde sevgilisi vardı. Bir ayrıma düştüler. Çünkü bizim abi Acıbadem'de oturuyor. Kız Beylikdüzü'nde oturuyor. Ya ayrılacaklardı ya evleneceklerdi. <laughs> Evlendiler, şimdi çocukları var. Yuva yaptı. Trafik yuva yaptı. İstanbul'da yaşanır mı?
Yaşanmaz.
Nerede yaşanır?
Emekli olduğum herkes memleketine gitsin.
Kaç saattir trafiktesiniz?
5 dakikadır yeni çıktık.
<laughs> İstanbul problem her zaman böyle yani. 16 saat, 15 saat.
Bir arabanın abi 2 saniyelik freni en arkaya çok daha büyük etkiler yaratabiliyor. Abi İstanbul'da saatte 27 tane trafik kazası oluyor.
Problem yok diyorsun.
Yok, benim için hiç problem yok.
Trafikte ne satılsın?
Sigara satılsın.
Ha, dondurmalı tatlılardan.
Hiç oklaya satın aldın mı trafikte?
Almadım.
Disko topu? İkinci köprüden birinci köprüye bağlanan bir yol var. Libadiye'den düz devam ediyorsun. Altunizade'den kafadan giriyorsun. Yıldız'dan yukarı çıkarken mutlaka Conrad, Obama'nın kaldığı otel var ya. Conrad'ın oradan çıkarım, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden aşağı inerim. İkinci köprü yine çok tıkalıysa ne yapıyoruz? Ümraniye, eski Ümraniye Carrefour'un önünden, Küçük Su, cezaevinin önünden Acarlar'a çıkıyoruz. Acarlar'dan aşağı iniyoruz.
Trafiğin sebeplerinden biri de şu. Evde bir şeyini unutan kadınlar olduğu söyleniyor.
Ya bu şaka ya.
Tabii şaka tabii bu.
<laughs> Lan gerçek sandım. Allah çarpsın gerçek sandım.
Yok mu oğlum?